Aile dizimi çalışması yaptırdım, seansı yaptım. Şimdi ne yapmalıyım? Seanstan sonra başka seanslarda mı almalıyım? Ya da seansı aldıktan sonra bu bilgiyle ya da bu farkındalıkla hangi kararları almalıyım? Nereye gidip ne yapmalıyım? Benim genelde söylediğim şey hiçbir şey yapmamak. O seans esnasında açığa çıkan gördüğümüz değişimler hayatına o kişinin bir şekilde yansıyacaktır. Seans sizi değil sadece sizin ilişkide olduğunuz hangi sistemde çalıştıysak, evlilikse evlilik, anne babaysa anne baba, o sistemdeki diğer kişileri, ilişkide olduğunuz kişilerin üzerinde de bir etkisi olacak. Yani sistemde bir değişim olacak ve o sistemin ögeleri olan eşinde, eşinin ailesinde, annende, babanda, anneannende, teyzende belki bazı değişimler olacak. Ve iki yılı bulabilecek bir süreç sonucunda seansın tamamlandığını düşünebilirsiniz. Yani seans yapıldıktan sonra esas süreç başlıyor. Seans bitince süreç bitmiyor. Sonuçları hemen göreyim demek doğru değil. Seanstan sonraki hayatınızın geri kalanında seansın etkileri devam edecektir. İki yıl içerisinde bu dönüşüm tamamlanacaktır fakat etkiler bütün ömrünüzce devam edecektir.